Maşallah. Ne güzel. Ben burada can çekişeyim. Öleceğim mi kalacağım mı belli değil. Sen orada hovardılık peşinde koş.
Saçmalama. Biliyorum ben her şeyi.
Biliyorsun öyle mi? Neyi biliyorsun mesela? Ha, neyi biliyorsun Orhan Hocam? Yanıma kimi yatırdıklarını biliyor musun? Ha? Yoğun bakımda yanımda kim yatıyor? Kelepçeli. Mesela ameliyatta periferik sinir sistemime dokunmuş olabileceklerini biliyor musun? Biliyor musun? Bir şeyler ters gidiyor. Bacağımın ağrısı azaldı. Morfinin dozunu devamlı düşürüp duruyorum. Onlardan haberin var mı? Yok. Ne bileceksin? Senin aklın fikrin onu sinemaya mı götürsem, bununla yemeğe mi çıksak, Uludağ'a mı gitsek, şömine başında fondü mü yapsak? Ah! Hayat sana güzel be. Ne olacak peki? Sonunda ne olacak zannediyorsun? Ha? Yine birine kapılacaksın, basacaksın imzayı, evleneceksin. 3-5 ay canım cicim, mutlu yuva. Sonra boşanma avukatı. Ya senin şu boşanma avukatına harcadığın paraya vallahi tekne alıp okyanusa açılmıştın. Emekli olmuştun, ben de peşine gelmiştim. Bak Allah ya, bırak şunu Allah aşkına. Bırak. Olmuyor işte. Tamam. Benimle ilgilen biraz be. Allah Allah. Bir bak. Karşında arkadaşın ne halde?
Ah. Ha. Ha. Ha.
Neden beni öldürmeye çalıştın?
Seni öldürmeye çalışmadım ki.
Tabanca falan oyuncaktı o zaman, he? Sivrisinek ısırığına benziyor mu bu?
Seni öldürsem her şey sona ererdi. Ama ben yaşamanı istedim. Çünkü acı çekerek inlediğini görmek istiyorum.
Ha. Ha. Ah. Ha. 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 Ah. Ha. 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 Ah. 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 Ah.
Hocam. Hocam. Test negatifti.
Hocam şu an bunu yapmak istediğinize emin misiniz?
İyiyim, iyiyim ben. Ver bakalım ne o? Hasta kayıtlarımı getirdin mi?
Cerrahlar hastalara ameliyat notlarının verilmesinden çok hoşlanmazlar biliyorsunuz.
Evet ama getirmişsin.
Ama
Pek kale almıyorsun galiba cerrahları. Ha? Niye fısıldıyorsun sen?
uyuyor. Uyandırmak istemedim.
Ha, uykusunu alsın katilimiz. Uykusunu almadığı zaman çok lanet bir adam oluyor. Sinirli sinirli ortalıkta dolaşıyor. Uyan, uyan. Oy birader uyan. Uyan da nasıl hayat kurtarıyorum gör. Evet, dökülün bakalım olay yeri inceleme.
Şimdi bir çeşit enfeksiyonla karşı karşıya kaldığımıza neredeyse eminiz. Geniş spektrumlu antibiyotik başladık ama etki etmiyor. Ne tür bir enfeksiyon olduğunu bulmadan da tedavi edemiyoruz ama lomber ponksiyon yapmadan da ne tür bir enfeksiyon olduğunu bulamıyoruz.
Yapın o zaman lomber ponksiyonu.
Yapabilseydik zaten 2 gün önce yapardık ama basınç o kadar fazla ki o biraz tehlike yaratıyor. O yüzden...
2 gün önce lomber ponksiyon yapmak riskliydi. Az önce hastanın boğazına bir delik açtık. Risk almanın vakti geldi.
İşte bu. Öyle bir anlattın ki Nişantaşı şu durumu daha iyi anlatılamazdı. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.